Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizlere demiştim yavrularımızı sünnet etmeye çalışıyorum ve onların da ilk uçumunu sizlerle paylaşacağım diye. Bugün öncelikle bir içeride görelim hepsini. Sonra uçuralım arkadaşlar. Maşallahlarınızı lütfen esirgemeyin. Rica ediyorum sizlerden. Fakat eksiğimiz var. Neyimiz yok? Şöyle bir bakayım ben. Sayısını ya 58 ya 59 olması lazım. Şunun kardeşi yok. Evet, onun kardeşi yok. Bak onun bir kardeşi şu. En güzel olanı yok. Kanatları formalıydı. Yok. He arkadaşlar, bu arada şu da gök kanatlarımızın yavruları. Aşılarını yaptık. Baktık yuvadan atlamışlar. Yemiyorlar. Dedik baba madem yeme düştünüz, gelin dedik sizi biz uçum kümesimizde ağırlayalım. Bu gördüğünüzün yavrularımızın hepsi çok şükür maşallah hepsi yemini yiyor, suyunu içiyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte dışarıya çıkartalım. Hadi bakayım. Hadi. Dışarı çık, oraya kaçma. Dışarı çık. Hadi siz de hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Ya korkma, dışarıda bir şey yok. Lan çık dışarı. Hadi. Abi bunlar var ya bunlar. Allah esirgesin. Geç oğlum hadi sen de. Hadi kardeşini takip et hadi. Hadi geç. Geç. Hadi oğlum. Bak korkuyorlar hala. Geç. Geç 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 geç. Ha, ha. Nerede o mor? Şu şu şu. Kalkar mısın lütfen?
Mor. Uçuyordun oğlum her zaman. Bu bebeler uçamıyor daha. Diğerleri uçuyor. Maşallahlarınızı lütfen rica ediyorum, esirgemeyin. Arkadaşlar. Biz üstüne koymaya çalışıyoruz. Yavrularımız eksiliyor. Yok abi, şu çanağı hemen söktüreceğim. Bugün veya yarın. Bir daha bu şekilde yapmayacağım. Aldığım yavruları karar aldım. Şurayı hemen telli bölüm yapacağım. Boruya kadar. Şu yarıya kadar da şu üstünü kapalı yapacağım telli. Alacağım yavruları oraya koyacağım. Bir ay iki ay orada kalsın baba. Ondan sonra bırakacağım. Ha bu nedir ya? Sürekli yavru mu kaybedeceğiz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ancak milleti kuş sahibi yapıyoruz. Ya tamam, illaki bizden de gidecek, biz de yakalayacağız ama yani emek ediyoruz sonuçta, yavrudan yapmaya çalışıyoruz. Tutulduğu zaman veya gittiği zaman, kaybolduğu zaman insanın ister istemez canı yanıyor yani. Sabah olduğu için ıslık çalmıyorum. Örp sallamıyorum. Yoksa bunları gönderirdim de. Islık örp yok. Bunlar da aşağıdan parlak yapıp duruyor bak. Bak. Zibidilere bak. Maşallah. Baba yavrudan oldu mu başka oluyor ya.
Bunlar parlak çekiyor. Onlar da alçalıyor. Bunlar heyecanlanıyor onlar uçarken. Bunlar da o şekilde gelmek istiyor hemen. Bu suyu dökmememin sebebi de su pis değil arkadaşlar. Göz taşı var içerisinde. Bebelerimiz suluktan su içmeyenler gidip oradan içiyorlar. Temiz yani, öyle şey değil. Bence. Yarısı geldi kondu. Diğer yarısı hala uçuyor. Bak sen göğe yavrumuz da uçmaya başlamış ha. Zaten kötüsüne bir şey olmuyor. İyisi gidiyor. Hayır hayır. Ne yapıyorsunuz siz telden tele? Aferin oğlum. Sen de onu oraya yumurtlat. Aferin sana. Orada içeride yığınla kasa var. Sen gel buraya yumurtlat. Yani sen oraya yumurtlat, o dişi var ya. Sana madalya vereceğim. Madalya. Kır yavruyu gördünüz mü? Az daha aşağı düşecekti. Allah'tan ki tel vardı ya. <laughs> Diğerlerine göre biraz daha çok nazarımda olan bir hayvan. Gerçi benim de hangi hayvanı sevsem fazla ömrü olmuyor ama bakacağız. Maşallah oğluma, maşallah oğluma. Şu Bahri güldüğüne bakar mısınız? Nasıl feke girmiş bak, boyun fekine. Öbür tarafı komple cıplak olmuş neredeyse.
Geçen gün şu ispir alacası yavrumuz kayboldu. Dedik güzel kuş şöyle böyle dedik. Hayvan 2 gün ortadan kayboldu. 2 gün sonra çıktı geldi, nereden geldiyse. Helal olsun. Ama geldi yani. Size ben biraz buğday vereyim mi? İster misiniz? Şu kanat postaların yavrusuna bakar mısınız, yavrularına? Allah esirgesin ya. Şu koyu olan erkek, açık olan dişi bence. Benim görüşüm. Tahminleri alalım arkadaşlar. Dişi mi erkek mi sizce? Hangisi dişi, hangisi erkek? Aferin. Oradan oraya, oradan oraya uçaraktan kanatlarınızı geliştirin. Şu tip yavrularımıza bakar mısınız? Allah esirgesin. Maşallah, maşallah, maşallah oğlum, maşallah. Hele şu tip var ya, şu tip. Fındık faresi gibi. İpte saplı duracağı yok. Aşağı düşüyor, geri geliyor. Yani bile bile mi yapıyor anlamadım. Kendini aşağı bırakıyor, düşüyor gibi yapıyor. Geri kalkıp geliyor yerden. Hani her evde bir yaramaz çocuk olur ya. Ha o çocuk da bu çocuk işte. Değil mi lan? Fındık. Kelebek gibi, Allah esirgesin. Maşallah size, maşallah size. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar, maşallahlarınızı esirgemeyin rica ediyorum lütfen. Bakar mısınız? Annesi sarı mülemaz. Verdiği yavrulara bak. Turuncu mu diyeyim? Kırmızı mı diyeyim? Sarı mı diyeyim? Ne diyeyim ben bu renge? Ne dersiniz arkadaşlar siz olsanız?
Oğlum yemliğinizde yem de vardı sizin. Siz aç mısınız lan? Ben aç kuşu sevmem ha. Şunlara da biraz yem atayım. Şunlar da görsün bakayım yemi nasıl yiyorlar. Kırın kız kardeşi. Çakmaklı. Evet arkadaşlar, buradan bir de eksiğimiz var. Çakmaklı olan var diye bir tane. Pembe boyalı. Urfalı kendisi. Bizi terk etti maalesef. Zaten yol çiziyordu. Dişiydi. Adam, kadın daha doğrusu. Çekti gitti, bizi terk etti. Gelin abi burada yiyin yemi hadi. Fındık faresine bak, fındık faresine. İpte sapla duracağı yok. Yani buradan şunu anlamış olduk. Yavrularımızı şu telden de etrafı izletsek gidiyor abi. Gidiyor. Bu sebeplerden dolayı çek git lan buradan. Yabani geldi. Maalesef bizimkiler de korktu. Hadi gelin gelin ekmeğinizi yiyin hadi. Hadi lan gelin ekmeğinizi yiyin. Bakmayın o yabaniye siz. Döverim onu ben.
Urfalı da gitti abi. Yavrularımızdan da bir mor alacağımız yok. Geliyor 2 gün sonra geri gidiyor. Mor alacağı yavru yok 1. Çakmaklı gitti 2. Çakmaklı alacağımız vardı gitti 3. Başka bir tane kara yavrumuz gitti 4. Şu an aklıma gelen başka var mı? Yok. Yani bir de göğ postamız vardı. Kuyruğu kırpık, o da gitti. 6 mı oldu? 5 mi oldu? Gitsin abi, ne yapalım yani. Kısmetten ötesi yok. Kim yani yavrudan yapıp da ben yavru kaybetmiyorum diyorsa bence yalan konuşuyor. Adamlar mesela 50-60 tane dama yavru çıkarıyorlar. En az 10 tanesini kaybediyorlar. Yani o kadar muhafaza etmelerine rağmen. Ekeleştirip bırakanlar var. Onlar çok nadir yani zarar ve şey yapıyor. Kaybediyorlar. Ya ben de istiyorum ki yavru ezik büyümesin. Yani ezik derken mesela telde etrafı görsün ama yani çok da durmasın istiyorum. Yani çıksın, ha böyle çırpınsın, yukarı aşağı yukarı aşağı yapsın. Bir kümesin üstü bir yer bir konarga. Ha bu şekilde yaparaktan sün olsun, kanatlarını geliştirsin istiyorum. Yani böyle oynaması da hoşuma gidiyor açıkçası. Allah esirgesin. Onlar ne ya o? Yarış postası ha. Gidişe bak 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 bak. Oo. Böyle bir bölüğüm olsa daha ne isteriz ya Allah'tan. Allah esirgesin. Sahibinin emeklerine sağlık baba. Bakayım Yunus Akdağ'ın kuşları mı? Aynen Yunus Akdağ'ın kuşları. Yunus Akdağ'ı şu an buradan ben damdan görebiliyorum. Adam emek ediyor abi. Emek ederse karşılığını alır işte. Kuşlar bak şimdi de o tarafa yatırdı gidiyorlar bak. Allah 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 Allah.
Maşallah, maşallah. Vallahi adamın kuşlarına helal olsun. Adama da helal olsun. Tabii o kadar kaç çeşit? 6-7 çeşit yem veriyor adam. O kadar yemi ben de yesem ben de öyle oynarım abi. Yani biz de öyle oynarız. Bak sen İspir'in kara yavrusu bile konargaya çıktı ya. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Tamam şaka yaptık. Gerçek değildi. Nerede o? Kara var ya kara. Kara. Mor bile kalktı kara. Sen niye kalkmıyorsun kara? Kara keşfiden bahsediyorum. Kalk oğlum. Maşallah, maşallah, maşallah. Arkadaşlar kuşlarımız, yavrularımız böyle oynuyor. Ben şimdi aşağı ineyim. Az işlerim var, onları halledip geri dama çıkarım zaten. Abi de ne yabancı geldi girdi kuşun içine. Bakın en üstte. Videoda kaçak var. Evet dostlar, lütfen rica ediyorum, kuşlarımız paramparça oldu. 7-8 tanesi oraya gitti. Gerisi burada kaldı. Kanalımıza lütfen abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Yoruma da sadece maşallah yazsanız olur. Bir emoji koysanız olur. Sıkıntı yok. Hangi yavrumuz daha çok sevdiniz o ismi olur. Yani önerileriniz, bilgileriniz, tecrübeleriniz bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarda tartışabiliriz, buluşabiliriz yorumlarda. Sıkıntı yok. Her türlü istişareye açığım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki videolarımızda inşallah.